Tek bütün bölümlerine baktım, çok güzel, çok beğendim, çok hoşuma gitti. Arkadaşlar da güzel canlandırmalar yaptılar. Ferdi Tayfur zaten Adana'nın bir sanatçısı, sevdiğimiz bir sanatçı. Takip ettiğimiz filmlerini izlediğimiz. Burası zaten çok güzel, başlı başına bir fenomen yani. Her şey de çok güzel yapılmış. Yani yapanların ellerine sağlık.
De sergiyi gezdik, çok beğendik. Festival çok mutlu etti insanları da. Ferdi Tayfur'u çok seviyoruz, sevdiğimiz bir sanatçı.
Bizim için çok değerli bir sanatçı. Çocukluğumuzun, gençliğimizin, aşkımızda, en zor dertlendiğimiz zamanlarda onun şarkılarıyla kendimizi teselli ediyoruz. Ferdi Tayfur'un orijinal kaset plaklar, resimleri var, orijinal birebir afişleri var. Tüm Adana'ya ve Adana'ya Kültür Yolu için gelenlerin hepsine bekliyoruz. Türkiye Kültür Yolu Festivali'nde böyle bir hizmet sağladığı için teşekkür ediyoruz.
13 yaşımdan beri Ferdi Tayfur hayranıyım. Severek dinliyorum. Kültür Yolu Festivali çok yoğun geçti, güzel geçti, rengarenk, rengarenk geçti. Tüm Adanalıları bekliyoruz müzeye. Güzel geçiyor sergi. Herkesi bekliyoruz.
Biz Kırıkkale'den Kültür Yolu Festivali için geldik. Ferdi Tayfur hepimizin milli değeridir. Hepimiz küçüklüğümüzden itibaren onu dinleyerek büyüdük. Yaşamımızda, ruhumuzda, yaptığımız her şeyde izi var. O yüzden şu anda burada olmaktan çok keyifliyim. Adana'ya ilk kez geliyorum. Bu festivali de çok anlamlı buluyorum. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Nostalji hissettirdi. Çocukluğumuza gittik. Aşık olmadan aşkı anlattı Ferdi Tayfur.
Küçüklüğümden beri dinlediğim, şu anda sevgiyle, minnetle andığımız şarkıları marş olmuş. Herkesin kendini bulduğu o şarkılarda muhteşem bir sanatçı. Burada da çok güzel onun için bölüm yapmışlar. Çok keyif aldım.
Hayatın her aşamasında ondan bir şeyler öğrendik biz. Hem gönül bağı hem de hayatın kendisini çok güzel bize izah etti. İçimizde yaşıyor, hala devam edecek.
Sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Ben senin hasretine alışamadım, İçimdeki kavgamla barışamadım. Uçup gitti mutluluk, kavuşamadım. İçim yanar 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 ah.